Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir maç ve benim için de tabii ki efsane bir önemi olan maç ile karşınızdayım. Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bugün hayatımda yendiğim ilk Elolu oyuncu ile olan maçımı göstereceğim. Rakibimin Elo'su 1900 civarıydı bu zaman oynandığında 2011 Konya'da. Kulüpler şampiyonası vardı. Yani bir ligler vardı. Bir de yani Süper Lig vardı, Birincilik vardı. Bir de ondan sonra Kulüpler Şampiyonası diye devam ediyordu. Dediğim gibi yıl 2011, 10 yaşındayım. Kasım doğumlu olduğumdan dolayı ve nasıl diyeyim, tabii ki hani 10 yaş satrancında günümüz kadar Türkiye'ye göre çok fazla iyi değilim ama tabii ki yavaş yavaş oluyor. Şimdi maça geçmeden önce hemen maçı hakkında birazcık bilgi vereyim. Zaten pataküte bir maç oldu. Benim stilimde biliyorsunuz agresif oynarım. Ve çok karmaşık bir maç oldu. Şahin savunması oldu. İsterseniz hemen lafı uzatmadan maça geçelim. Beyazlar D4 ile başlıyor. At F6, At F3, G6, G3, fil G7, fil G2, Rok, C4, D6, Rok, at C3, C6, Rok ve at D7. Dediğim gibi burada yani C6 yerine direkt at D7 E5 sürenler de var. Yani C6 gelip sonra vezir A5 tarzı oynayanlar da var. Ben C6 gelip Roka at B7 tarzında oynamayı seçmişim. E4, E5. Zaten Şahin savunmasındaki ana amaç biliyorsunuz arkadaşlar. Siyahlar böyle dizdiğinde, fil de G2'den geliştirdiğinde çok fazla bir açıkçası şah kanadı ata söz konusu olmuyor. Önemli olan burada bir yerde E çarpı D4 vurup at çarpı D4'ten sonra at C5, kale 8 yapıp bu filin de ileride önünü açtıktan sonra siyah kalelerden oynamak. Bu tip pozisyonlarda Şahin savunmasının ana fikri bu. Beyaz B3 ile devam ediyor. Gayet mantıklı. İleride fil B2 veya fil A3 tarzında filini geliştirecek. Ben vezir E7 yapıyorum. Bu hamle çok mantıklı değil bence. Çünkü burada fil A3'ten sonra birazcık sıkıntıya girebiliriz. Beyazlar D çarpı E5 istiyor. Mesela burada yapabileceğim bir hamlelerden bir tanesi kale D8. Kale D8'e tabi beyazlar böyle bekleyebilir vezir D2 ve kale AD1'den sonra bence beyazlarda üstünlük olur diye düşünüyorum. Hem alan avantajı var hem baskı var. Peki başka hamle yapabilir miydim? E çarpı D4 vurup at çarpı D4'e at C5 gelebilirdim. Bu da bir seçenek ama yine kale E1'den sonra Beyazlarda hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yine bir baskı var. İleride E5 hamleleri ile parçalama fikri gelebilir ve beyazlar basitçe vezir D2 kale A D1 yaptıktan sonra dediğim gibi hiçbir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum ben. Fil A3 yerine fil B2 tercih etti. Yine gayet iyi bir hamle bence. Normal bir hamle filini geliştiriyor. H5, ben tabii küçük olduğum için, 10 yaşında olduğum için çok fazla karelerin önemini bilmiyorum. Özellikle bu yapılarda hani yani 10 şu an mesela düşünsem, 5 saat düşünsem H5 asla aklıma gelmez burada yapılacak hamleler arasında. Niye böyle diyorum? Çünkü zaten G3 sürülmüş burada ve hani bu H5 H4 gibi bir amacı yok şu an. Ve en önemlisi Şah'ın savunmasında G5 karesini çok zayıflatıyor. İleride mesela ben bu piyonu sürdüğümde beyazlar çok kolay bir şekilde at G5 gelebiliyor. Ve genelde fil de C1'de olduğundan dolayı fil G5 fikirlerini biz H6 sürüp kovuyoruz. O yüzden H5 hiç ama hiç oynanmıyor neredeyse. Çünkü bu piyonun yeri burası değil Şah'ın savunmasında. H6 olabilir maksimum ya da hiç dokunmayacaksınız. Tempo kaybetmeyeceksiniz. Tamamen anlamsız bir hamle. Ama dediğim gibi küçük olduğum için gayet normal böyle hamleler yapmam diye düşünüyorum. Vezir C2 ve at G4. Hani H5'in amacı belki G4'teki atı mı artık hani sağlamlaştırmaktı bilmiyorum ama beyaz ileride H3 ile çok kolay bir şekilde benim bu atımı kovacak. O yüzden çok fazla yine bir manası olduğunu düşünmüyorum ama şu an içeride D4 istiyorum, o yüzden beyazlar H3 süremiyor. Kale AD1 ve şimdi benim kafamı koyduğum plan başlıyor. F5. Hani Şah'ın savunmasında direkt hani F5 sürersiniz, açarsınız, atak yaparsınız ama bu tip pozisyonlarda asla ve asla yeri değil. Çünkü beyazın piyonu D4'te, beyazlar kolay bir şekilde merkezi açabilir E çarpı F5, D çarpı E5 şeklinde. Genelde beyazların piyonu D5'te oluyor. Siyahın da piyonu C7'de oluyor. Böylece beyazın merkezi açma fikri olmuyor. Ama burada dediğim gibi merkez hala açılabilir şekilde olduğundan dolayı burada F5 hamlesi çok kötü bir hamle. Gerçekten yani çok kötü bir hamle. Çift soru diyebilirim. Bir hata tamamen. F5'i burada beyazların yapması gereken basitçe bu piyonu almaktı. G çarpı F5'ten sonra da at H4 gelmekti. Ver at G6'yı, ver at çarpı F5'i. Şimdi burada E4 yapabiliriz. Kaliteyi feda edip ama peki koruyabilir miyiz? Vezir F6 ve Vezir F7 şeklinde. Vezir F6 yaparsak beyazlar burada at E2 oynuyor. Şimdi fikri D çarpı E5 ve at F4'ten sonra müthiş bir baskı elde etmek. Hani burada benim yapabileceğim, çünkü daha at ve filime yer arıyorum. Daha taşlarımı çıkamadım. Mesela at B6 gibi bir hamle yapıp hani ileride filmi çıkabilir miyim acaba diye düşünürsem burada basitçe D çarpı E5, D çarpı E5 ve at F4'ten sonra artık pozisyon kayıp diyebiliriz neredeyse. At çarpı H5 tehdidi geliyor. At G6'lar geliyor böyle. Hani ve benim yapabilecek hiçbir şeyim yok burada. İla istediği gibi H3 ile kovabilir. Burada bir açmaz var. Vezir F7'ye de Burada tabii ki at G6 hamleleri olabilir ama en basitinden şöyle güzel bir hamle var. Kale D6. Alamıyoruz. Alırsak da hemen göstereyim. E çarpı F4'e kale G6'dan sonra bu fil gitmiş olurdu. Yani bu pozisyon tamamen terk olmuş olurdu bizim için. O yüzden burada genellikle eğer bir kanattan atak yapıyorsa rakibiniz sizin şahınıza, sizin yapmanız gereken burada stratejik olarak merkezi açmak. Stratejik olarak en doğru teknik. Rakibim D çarpı E5 vurdu. Bu da gayet güzel bir hamle. Yani doğru stratejiyi uyguluyor. Ama buradaki fark, artık ben bu atımı kaldırabiliyorum buradan. Bana çünkü bu taşlarımı gelişmemde engel oluyor bu at. O yüzden burada benim yapmam gereken hamle at D çarpı E5'ti. Ama ben dediğim gibi çocuk olduğum için kafama taktım atak yapmayı ve taşları saklamak istiyorum ki rakibi mat edeyim. O yüzden burada D çarpı E5 alıyorum. Yine iyi bir hamle değil. Çünkü hala bu E çarpı F5 at H4 tehditleri var ve rakibim at H4 oynuyor. Gayet mantıklı. At G6 yine E çarpı F5 tehditleri var ve ben burada vezir G5 geliyorum. Koruyorum iki piyonumu da ama dediğim gibi bu da ileride bana sıkıntı olacak fil C1'lerden sonra. Rakibim burada fil A3 hamlesini tercih etti kaleme saldırmak için. Burada makinenin önerdiği hamle F4, diyor ki zaten pozisyonun şah kanadında çok kötü. En azından kapat orayı, kaliteden vazgeç. At çarpı F8'den sonra hala oynanabilir bir pozisyon olduğunu öneriyor. Ama doğal olarak insan kaliteyi vermek istemiyor ve kale F7. Burada kale D6. Şimdi şurada bir fark var, onu göstereyim hemen. E çarpı F5, G çarpı F5 devamında burada artık kale D6 gelseydi daha mantıklı olurdu. Çünkü burada hani kale F6 gibi bir hamle yaparsanız burada fil C1 fikri var ve artık hani bu vezir için gidecek bir yer yok ve F5 piyonları her an gitmek üzere. Kale D6 ve burada da rakibim direkt kale D6 geldi. At F6 geldim. Burada makine at F8 öneriyordu. Ve çünkü at F8 önermesinin sebebi beyazlar fil C1 oynadığında bu veziri geriye gidecek bir karemizin olması. Burada kale D8 şah gayet doğru bir hamle. Çünkü artık bu fili çıkamıyoruz. Bu fili çıkamadığımız için de bu kaleyi de çıkamıyoruz. Neredeyse iki taş <laughs> geri oynuyoruz. Ve burada makine beyazlara artı 8 veriyor arkadaşlar. Diyor ki kale çarpı C8 al. Kale çarpı C8'e E çarpı F5 al. G çarpı F5'e fil C1 gel ve <laughs> veziri düşür diyor. <laughs> Tabii ki bu hani birazcık insanın görmesi aslında o kadar zor değil ama hesaplaması gerekiyor. Kale C8'e F5 ve fil C1'e. Tabii ki burada E çarpı F5 vurmak zorunda değiliz ama ne yaparsak yapalım FG6 şah kanadımız dağılmış. 2 piyon yok. Kalite öndeyiz ama beyaz kareler tamamen felç. Çok kötü bir pozisyon yani. Burada makinenin <laughs> önerdiği hamle at E3 gel diyor. F çarpı G6'ya şah H8 gel diyor. Ve F çarpı E3'e vezir çarpı E3 şah H1 artı 8 geri pozisyonu kale D7 gelerek oynamamı öneriyor. <laughs> Yani çok ilginç gerçekten.
Ve ama burada rakibim kaleci 8, yani çok fazla insanın gözüne çarpmıyor tabii ki. At F3 oynadı. Tabii ki çok fazla <laughs> değerlendirme değişmiyor arkadaşlar. At F3'e burada kale çarpı C8'e artı 8.1 verirken at F3'e 7.4 veriyor. At F3, vezir H6 doğal olarak kaçıyorum. Burada bence de çok görmesi basit bir hamleydi. Ama rakibim H3 ile tercih etti. Gerçi o da 6.2 veriyor ama devamını doğru oynamanız gerekiyor. Bence en basit hamle burada H4 ve devamında at G5 kesecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten hiçbir şeyim yok. Hani bir tane hamle yok tahtada bu at G5 hamlesini engelleyebilecek. O yüzden direkt kazanırdı bu. Ama rakibim H3 gelerek atımı düşürmeyi tercih etti. Ben burada F çarpı E4 vurdum. Çünkü atlar değiştirdikten sonra mesela at çarpı E4 alırsa geri kaçacağım. At diğer atımı F6'ya. Rakibim burada fil C1 gelmeyi tercih etti. Şimdi bu hamle birazcık hatalı, nedenini göstereceğim. Burada yapması gereken at çarpı E4, at çarpı E4 ve şimdi fil C1 gelmekti. Yine gördüğünüz gibi vezirim düşüyor. Bu at istekte, bu at istekte, şöyle göstereyim. Ve vezir de istekte, o yüzden berbat bir pozisyon. Ama şimdi fil C1 gelindikten sonra burada at çarpı E4 yerine artık veziri feda edebiliyorum. Veziri feda edip karşılığında 3 taş alacağım. E çarpı F3 ve fil çarpı H6. Bu hamlede yine bir hata. Burada yapılması gereken hamle H çarpı G4'tü. F çarpı G2'ye de kale 1 gelip basitçe yine vezire saldırmaktı. Vezir düşüyor. Yine oyun kayıp oluyor. G5 süremiyoruz açmazdan dolayı. Tabii ki bu hamleler hani görmesi gerçekten kolay olmayan hamleler. E çarpı F3 ve burada doğal olarak hani daha insancıl bir hamle olan rakibim fil çarpı H6 hamlesini tercih etti. F çarpı G2. Şimdi artık kaleye saldırıyorum. Şah çarpı G2 ve at çarpı H6, diğer atımı da kurtarmış oldum. Şimdi pozisyonu birazcık değerlendirecek olursak 2 kaleye 2 kale, bir ata at dersek vezire karşılık 3 taş var. Yani neredeyse eşit olduğunu söyleyebiliriz. Puan olarak baktığımızda eşit. Bana göre ben birazcık daha iyiyim çünkü pozisyon hala karışık. Şimdi mesela fil çarpı H3 tehdit ediyorum. İleride at F5 at D4 geleceğim. 3 taş tahtada çok fazla taş olduğundan dolayı 3 taş merkeze çok iş yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden siyahın birazcık daha iyi olduğunu, yani daha doğrusu 3 taşın daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de siyahın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Vezir D2, kale D7 geldim artık o kaleme A8'dekini çıkmak için. Fil çarpı D7, vezir E3, fil F5. Bu hamle birazcık hatalı. At F5 gelip at D4 koymam gerekiyordu. Fil F5, kale D1, E4. Şimdi artık bu filin önünü açtık. Ve belki ileride at F7, at E5, at F3 koyacağım. Belki de at F7, fil H6, at G5 koyacağım. Hiç belli olmaz. At E2, at F7, vezir F4, kale C8. Bu hamle çok önemli. Vezir C7 tehdidini kestim. Vezir E3, A7'ye saldırıyor yine. C5 sürüyorum. Hem de at D4'ü kesiyoruz. At C3, A6, at B5'i kestim. Burada beyazın oynaması gereken hamle at D5'ti. Çünkü 4 taş gerçekten merkezde çok güçlü. Her yeri kontrol ediyorum neredeyse. Hani şöyle göstereyim. Bu yüzden burada at D5 yapılması gerekiyordu. At D5, at çarpı D5, kale çarpı D5, fil D4 ve vezir F4'ten sonra pozisyon hala belirsiz olurdu. Böyle oynaması gerekiyordu. At A4 gelmeyi tercih etti rakibim. At D7. G4 sürdü. Burada bence beklemesi gerekiyordu. Mesela kale D5 şeklinde bekleyebilir. İleride kale çarpı F5 hamleleri de olabilir. Vezir D2 şeklinde hani çiftlemek de olabilir. D hattında böyle oynaması gerekiyordu ve G4 burada ilk hatayı yaptı. H çarpı G4, H çarpı G4, fil çarpı G4. Bu hamlenin amacı aslında E4 piyonunu almak ama şu an kalesine saldırıyorum. O yüzden mümkün değil. Kale H1 şah, şah G8 ve burada artık rakibim fark etti ki vezir çarpı E4 alamıyor. At D5 var ve devamında fil F3 ne yaparsa yapsın tutulamıyor. O yüzden taş geri kalacaktı. Bu yüzden burada E4'ü alamadı. Kale H4, fil F3 şah, şah F1, B5 sürdüm. Pozisyonu açmaya çalışıyorum çünkü rakip şah zayıf. C çarpı B5, A çarpı B5, at C3, fil D4 bir tane, vezir D2, at F6. Taşlarımı geliştiriyorum. At çarpı B5 artık o piyon önemli değil çok fazla. Kale D8, at çarpı D4 alınamıyor. Kale çarpı D4, kale D1 mat var çünkü. Devamında vezir C2, fil E5, şah E1, yine kale D1 istiyordum. At G5. Bu hamlenin amacı, şimdi amacını o zaman söylemeyeyim. Zaten birazdan oynayacağım. Amacını görmüş olacağız. A4, şah G7, A5 ve burada güzel bir hamle yapıyorum. Tabii ki artık bu pozisyon kazanç ama birçok kazanç var. Mesela en güzeli E3 hamlesi burada. E3'ten <laughs> sonra E2 istiyorum ve kale D1 istiyorum. F çarpı 3 alamazsınız. Fil G3 şah var. Bu en basit kazanç yoluydu. Ama ben burada güzel bir hamle, at G5 hamlesinin amacını ortaya çıkartıyorum. Fil D1. Şimdi artık ver vezir diyorum. Ver at F3'ü diyorum. İki tehdit aynı anda ne yazık ki tutamıyor beyazlar. Vezir çarpı D1, at F3 şah. Burada kale çarpı D1 almıyoruz tabii ki. Çünkü at F3 şahtan sonra vezire karşılık at vermiş oluyoruz. Diğer varyantta kale vermiş oluyoruz. At F3, vezir çarpı F3. Çünkü şah E2'ye kale çarpı D1. Ups var. Şah çarpı D1, at çarpı H4'ten sonra iki taş önde olmuş olurdum. A6 ya da en basitinden fil B8 gelip A7 fil A7 at A7'den sonra gördüğünüz gibi at önde kazanırdım. Vezir çarpı F3, E çarpı F3, A6 siyah beyazlar da son şanslarını deniyor artık. Kale A8, A7, at D5. Şimdi diyorum ki burada at C3 geleceğim veya at C7 bu piyonu düşüreceğim.
Kale A4, at C3, artık son atı da değişiyorum. At çarpı C3, fil çarpı C3, şah D1, fil D4, ver diyorum. F2'yi burada oynaması gereken şah E1 ama artık ne yaparsa yapsın burada C4 de sürebiliriz ama gerek yok. G5'ten sonra G5, G4, G3, F2 ve devamlı şahın da yardımıyla çok kolay bir kazanç olurdu. Kale A3 oynadı rakibim. Fil çarpı F2 ve fil çarpı F2'den sonra zaten pozisyon çok kötü ve rakibim burada maçı terk etti. Dediğim gibi ilk maçtı bu arada liglerin, Kulüpler Şampiyonası'nın ilk maçıydı ve hani benim daha elom yoktu. Elom olmamasına rağmen hani kendime göre o zamanlar tabii ki 1900 elo'ya sahip bir oyuncu benim için çok yüksek, çok kuvvetli bir oyuncuydu. Ve hani çok enteresan bir maç ile, yani tamamen vezire karşılık 3 alet çok karışık bir maç ile ama eninde sonunda kazanmayı başardım. Gösterdiğim gibi birçok pozisyonda kötü strateji uyguladım. Niye? Daha çünkü o zaman tecrübeli değilim. Şah'ın savunmasının nasıl oynanması gerektiğine çok daha hakim değilim. Tek bildiğim atak yapmaktı stilimden dolayı. Ve hani artı 8'lerden maç döndü diyebilirim ama eninde sonunda güzel bir oyunla, karışık bir oyunla galibiyete ulaştım. Umarım maç hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.